Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün farklı bir şekilde hazırlayabileceğiniz domatesli börek tarifim var. Hiçbir yerde bu tarifi görmüş olabilirsiniz. Çünkü çok lezzetli ve pratik. Domateslerimizi yıkayalım ve halka halka doğrayalım. Çok ince olmasın, çok da kalın olmasın. Domatesleri büyüklüğüne göre ikiye veya üçe doğrayabilirsiniz. Ben bu kök kısımlarını da aldım. Tavamın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını aldım ve eritiyorum. İçerisine bir diş sarımsak rendeleyelim. Sarımsağımı da ilave ettim. İçerisine domatesimi ilave ediyorum. Ocağım kısık ateşte. Çok az tuz serpiştiriyorum. Domatesleri çok pişirmeyeceğiz. Şimdi ters çevirelim. Yumuşamasına gerek yok. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yeteri kadar pişti. Ocağımızın altını kapatalım. Karıştırma kabına iki adet oda ısısında yumurta, bir su bardağı oda ısısında süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Güzelce karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. İkinci bardağımı da koydum. Üzerine bir buçuk paket kabartma tozu ve silme bir tatlı kaşığı tuz. Karıştırmaya devam edelim. Güzelce karıştıralım. Tortu kalmasın. Küçük borcama çok az yağ sürdüm. Domatesleri tepsimizin tabanına yerleştirelim. Artan yağ tekrar üzerine bu şekilde dökelim. Harcımızı domateslerin üzerine dökelim. Bu şekilde yayalım. Üzerinde domates gözükmesi önemli değil. Zaten kabaracak. Ben üzerinde yumurta sarısı kullanmayacağım. Bu şekilde çok az susam serpiştiriyorum. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. Veya kaşar rendesi. Biraz da çörek otu. Böreğimizi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırının en alt rafında güzelce kabarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Böreğin fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor ve kızardı. Size içerisini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. İçerisi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.